Biraz önce sürdürülebilirlik dedik ama politikalar açısından, büyüme açısından bunu konuştuk. Şimdi iş dünyası, çevre ve yaşarken tüketmeme adına sürdürülebilirlik diyeceğiz. Bunun için de değerli konuğum Dilek Bil, Sustineo İstanbul Sürdürülebilir İş Platformu kurucu ortağı. Hoş geldiniz Dilek Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Güzel gözüküyorsunuz yeşiller içinde.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Değil mi? Hayata renk lazım.
Evet, biraz <laughs> yeşille düşünmek lazım.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Şimdi aslında biz sürdürülebilirlik diyoruz ama yeşilden bahsetmiyoruz sadece, çevreden de bahsetmiyoruz. Sadece çevreye yatırımdan da bahsetmiyoruz. Bu nokta itibariyle siz konuya dikkat çekerken de şöyle bir röportaj yaptığınızın da altını çizelim. Dünya sürdürülebilirliği nasıl okuyor ve iş dünyası nasıl yorumluyor dediğimizde Sachs'la röportaj yaptınız. Ne farkı var Sachs'ın söylediklerinin dünyanın değişimi adına, iş dünyasının iş yapış modelini okuyuşu adına?
Jeffrey Sachs, Profesör Jeffrey Sachs dünyanın en önemli ekonomistlerinden biri. Ve Ban Ki-moon'un, şu andaki Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'un danışmanı, daha önce Kofi Annan'ın danışmanıydı. Her ikisine de sürdürülebilir kalkınma konusunda danışmanlık yapıyor. Bu Türkiye'de bulunma sebebi de sürdürülebilir kalkınma çözümleri network'ünün, ağının Türkiye'deki bacağının kuruluşu içinde. Bu da Columbia Global Centers Direktörü İpek Cem Taha ve Boğaziçi Üniversitesi'nde de Profesör Üstün Ergüder'in liderliğinde devam edecek bir süreç olacak. Sürdürülebilirliği demin sizin söylediğiniz gibi işte dört bacağıyla her zaman söylüyoruz. Biri sosyal konular, diğeri yönetişim, biri ekonomi, aynı zamanda da politikalar var. Kanun yapıcıların devrede olacağı. Bu ağda, Birleşmiş Milletler'e bağlı bu ağda Türkiye'de bu dört konu başlığının kanunlara, güncel hayata girmesi için, dünya ile birlikte hareket etmesi için yapılmış bir hareket.
Evet. Ne demiş onun için, bu oluşum için Profesör Sachs? Dinleyelim, sonra devam edeceğiz.
The world is going to adopt sustainable development goals next year, or SDGs, as we say.
Dünya sürdürülebilir kalkınma hedefleri belirleyecek önümüzdeki sene ve her ülke, Türkiye, Amerika, Çin, dünyanın her tarafındaki ülkeler o zaman kendini bu sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşmaya adayacak.
And every country, Turkey, the United States, China, every part of the world will then be devoted to achieving these sustainable development goals, protecting nature, stopping the human-induced climate change, fighting poverty, narrowing income inequalities.
Doğayı korumak, insan kaynaklı iklim değişikliği, yoksullukla mücadele, gelir eşitsizliğini azaltmak gibi meseleler ve bunlar çok zor meseleler ancak dünyanın bu büyük hedefleri koyması gerekiyor ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'un da görüşüne katılıyorum.
These are hard tasks, but the world is going to adopt these big goals. And I believe Secretary General of the United Ban Ki-moon strongly believes that we need as much expertise as possible, the engagement of universities, scientists, leading thinkers, and the business community to work together with governments to address and to achieve the goals that we're going to be setting.
Olabildiğince uzmanlığa ihtiyacımız var bu alanlarda ki üniversiteler, bilim adamları, öncü düşünürler ve iş dünyasının bize katılması gerekiyor. Hükümetlerle birlikte çalışıp bu hedeflere ulaşmak için çözümler bulmamız gerekiyor.
That's the purpose of the Sustainable Development Solutions Network.
İşte bu sürdürülebilir kalkınma çözümleri ağının amacı da budur.
It's a worldwide network of leading universities and think tanks around the world.
Bu dünya çapında bir ağ olacak ve öncü üniversiteler ve düşünürlerle birlikte çalışacağız.
I'm thrilled that Turkey is launching the SDSN.
Ve Türkiye'de bunu başlatıyor olması benim için çok heyecan verici.
It's going to engage universities and leading scholars around this country, and I believe it will have a huge impact.
Üniversitelerle ve öncü akademisyenlerle birlikte çalışacağız bu ülkede ve eminim ki çok büyük bir etki yaratacağız.
Good for Turkey, but also a major contribution to global problem solving, because experts in Turkey will participate in global solutions as well.
Türkiye için iyi tabii ama bu küresel problemleri çözmek için de çok iyi olacak. Mesela Türkiye küresel çözümlere de katkıda bulunuyor olacak.
Well, Boğaziçi will be the host university, but it will engage all of the major universities in Turkey.
Boğaziçi Üniversitesi ev sahipliği yapan üniversite olacak ancak bütün büyük üniversitelerle de çalışıyor olacak.
So this is an open process, and Boğaziçi will be collaborating with universities around the country on many different topics, on energy, on agriculture, on sustainable cities, on the challenges of Istanbul and other cities in this country, on the challenge of the water supply, fighting pollution.
Dolayısıyla bu açık bir süreç olarak ilerleyecek. Boğaziçi Üniversitesi aynı zamanda ülke çapında üniversitelerle de işbirliği içerisinde olacak pek çok farklı meselede enerji, tarım ve sürdürülebilir şehirler meselelerinde birlikte çalışacaklar. İstanbul ve diğer şehirler de buna dahil olacak. Su problemi, hava kirliliği gibi meseleler ve küresel anlamda kalkınma çözümleri ise pek çok öncelikli temalara sahip.
The Global Sustainable Development Solutions Network is organized around many priority themes, which are the goals that the world is setting right now.
Dünyanın belirlediği hedefler var şu anda ve Türkiye bölümü de bu hedeflere odaklanıyor olacak ama tabii spesifik olarak ülkeye has problemlere de öncelik verecek.
And the Turkey chapter will be focusing on those goals, but with the specific priorities of this country. Also, I'm asking the Boğaziçi and other universities to identify top thinkers in this country that can participate in global thematic groups and global network to enrich the understanding.
Biz Boğaziçi Üniversitesi ve diğer üniversiteleri de ülkenin önde gelen düşünürleriyle birlikte bu global temasal gruplara ve bu ağa katılmaya çağırıyoruz onları.
There are wonderful ideas around about sustainability in this country, wonderful lessons that need to be shared with other countries as well.
Çok muazzam fikirler gelişiyor sürdürülebilirlik adına bu ülkede ve bu çıkan derslerin diğer ülkelerle de paylaşılması gerekiyor.
It is really disappointing sometimes when I look at what's happening in Washington, for example, where American politicians don't know anything about the rest of the world, and sometimes it seems they don't care about the rest of the world.
Bazen Washington'da yaşananlara baktığımız zaman hayal kırıklığına uğrayabiliyoruz. Amerika'da politikacılar çok da dünyanın geriye kalanı ile ilgili bilgiye sahip değil. Bazen de umursamıyor gibi görünüyorlar dünyanın geriye kalanını.
They spend a lot on the military, but they don't spend on basic funding to help poor children get a decent education in other countries, for example.
Askeri anlamda çok fazla harcama yapıyorlar ama temel anlamda yoksul çocukların nasıl eğitime ulaşacağıyla ilgili çok fazla düşünceler geliştirmiyorlar.
They don't see the link of the well-being abroad and the well-being in the United States.
Bu mesele aslında Amerika'nın geneline olumlu yansıyacak bir çözüm olurdu.
This is a big shortcoming. It's not specific to the United States.
Tabii bu mesele Amerika'ya has da değil.
It's happening all over the world.
Dünyanın her tarafında bunların yaşandığını görüyoruz.
People are looking inward. They say, we don't care about the rest of the world, or we only care in terms of fighting wars, not in terms of solving Problems.
İnsanlar içe dönük hale geldiler. Umursamıyoruz demiyorlar dünyanın geriye kalanını ya da Problem çözmektense savaşlara odaklı gibi görünüyor ülkeler.
I believe that we need a different approach fundamentally.
Temelde çok daha farklı bir yaklaşıma ihtiyacımız var.
The challenge of sustainable development, which means combining economic objectives with a fair society and an environmentally sane society so we don't wreck the planet, is a kind of ambition that should engage every part of the world, because there's no part of the world that can say, we don't care about the climate, we don't care about water, we don't care about the food supply.
Sürdürülebilir olmaya ihtiyacımız var. Yani ekonomik hedeflerimizi adil bir toplum ve çevresel anlamda da makul hareket eden, mantıklı hareket eden ve gezegenini düşünen bir topluma ihtiyacımız var. Her hükümet, dünyanın her ülkesi bununla meşgul olmalı. Yani iklimi umursamıyoruz, suyu ya da iyi gıdayı umursamıyoruz diyen ülke yoktur.
So these goals should be goals that inspire the whole world.
Ancak bütün bu konulan hedefler bütün dünyaya ilham kaynağı olmalı.
I do believe they will inspire the world, and eventually even the politicians, because maybe the politicians sometimes come last.
Ve nihayetinde politikacılar dahil eminim bu sürece katılacaktır. Çünkü bazen politikacılar en son katılır böyle süreçlere.
They're often afraid of the public. Oh, we don't want to talk about climate.
Toplumdan korkarlar.
We don't want to talk about those nice things because the public won't be interested.
Yani iklimden bahsetmek istemiyoruz. Bu iyi şeylerden bahsetmek istemiyoruz. Çünkü halk bazen bunlarla ilgilenmiyor diye düşünebilirler.
But actually, the public is more interested. They want decent lives, good lives for their children.
Ama halk aslında bazen düşündüğünüzden daha çok ilgilenir. Çünkü halk, yani insanlar iyi bir hayat sürdürmek istiyor ve çocuklarına iyi bir hayat bırakmak istiyorlar.
They don't want all of this bloodshed and violence and chaos that is in this region and in so many other parts of the world.
Bu bölgelerde ya da dünyanın geriye kalanında yaşandığı gibi vahşete, şiddete maruz kalmak istemiyorlar.
And so I think the politicians will come around and understand that when the world adopts sustainable development goals, that's not a game.
Umarım ki herkes bir araya gelir ve herkes aynı noktada buluşur ve sürdürülebilir hedefler oluşturabiliriz.
That is really a solemn obligation and an expression of a worldwide demand for leadership and for solutions.
Bu sadece bir oyun değil ya da sadece bir heves değil, bu bir zorunluluktur ve dünya çapındaki talebin yansımasıdır. Liderlik ihtiyacı ve çözüm ihtiyacının yansımasıdır.
Evet, Profesör Doktor Sachs'ın sözleri böyleydi. Türkiye'deki yapılanmayı aktarırken sonrasında dediğimizde nasıl iş dünyasına monte edilecek, Türk iş dünyasına bu düşünceler?
Tabii burada liderlik iş dünyasına da siyasete de her alanda liderliğin önemi gündeme geliyor. Burada da baktığımızda tabii yeni liderlerin oluşması, yeni düşünce biçimlerinin oluşması öncelik kazanıyor. Ve bu konuda Jeffrey Sachs tabii Ban Ki-moon'un da yer küreyi emanet ettiği bir lider. Dolayısıyla onun görüşlerine bugünden itibaren daha çok dikkat çekiyor olacağız.
O zaman bir diğer sorunuza yanıtıyla devam edelim.
Right now, every country says, let someone else take on climate change.
Şu an her ülke başkası bu meseleyi çözsün, iklim değişikliğiyle başkası ilgilensin diyor.
We need to develop our economies. Let China cut its emissions, or China says, let America cut its emissions.
Mesela Çin emisyonları azaltsın ya da Çin diyor ki Amerika emisyonları azaltsın ya da herhangi bir ülkeye baktığımız zaman aslında çok da umurumuzda değil, iş yapmamız lazım, iş daha önemli, buna odaklanalım diyor.
Or any country says, we don't really care. We have to make business. Let's get serious. We're going to have whatever coal we want to use.
Ya da hangi kömürü kullanacağız, herhangi bir fosil yakıta ihtiyacımız var yakmak için ve aslında bunun sonuçlarıyla çok da ilgilenmiyoruz diyorlar.
We're going to burn whatever fossil fuels we want to use. We don't have to care about the consequences. Of course, the sum of that kind of Behavior is that the world burns so much coal, oil, and gas every year that we are wrecking the planet.
Tabii Böylesi davranışların bir kısmı dünyanın çok fazla kömür, petrol ve gaz kullanmasından kaynaklanıyor ve dünyayı mahvediyoruz.
Last year, 35 billion tons
Geçen sene 35 milyar
of carbon dioxide, 5 tons per every person on the planet on average, went into the atmosphere.
ton karbondioksit ve her kişiye, bu gezegende yaşayan herkesin kişi başına çok ciddi şekilde karbondioksit salındı.
That's raising the temperatures, creating more floods, more droughts, more extreme storms, rising sea levels, problems everywhere.
Bu da iklim değişikliğine, daha fazla kuraklığa, daha fazla sellere, deniz seviyesindeki artışa sebep oldu.
So we need to change the energy system in every country, in the United States, in China, in Turkey, the European Union, everywhere, to move from dependence on fossil fuels to a smart system that is much lower in the use of fossil fuels and much higher in the use of solar power, of wind power, of safe nuclear power if it's done safely, because that's also a way to avoid the carbon dioxide emissions if the nuclear power plant is safe.
Çok daha ciddi problemlerle karşı karşıya kalabiliriz. Her ülkede, Amerika'da olsun, Çin'de olsun, Türkiye'de olsun, Avrupa Birliği'nde olsun bu sistemin değişmesine ihtiyacımız var. Yani fosil yakıtlara olan bağlılığımızdan uzaklaşıp çok daha akıllı sistemlere geçiş yapmalıyız. Yani fosil yakıtların kullanımını olabildiğince azaltıp güneşi, rüzgarı kullanmayı arttırmamız gerekiyor. Güvenli bir şekilde nükleer kullanımına geçmemiz lazım ki karbondioksit emisyonlarından uzaklaşalım.
And so we need a kind of balanced approach that says, yes, energy is part of a modern life, a good life, a competitive economy, but it should be done in a way that isn't threatening the very survival of the planet.
Güvenli olduğu takdirde nükleer de kullanılabilir. Dolayısıyla dengeli bir yaklaşıma ihtiyacımız var. Elbette enerji iyi bir hayatın, modern hayatın ve rekabetçi bir ekonominin ihtiyacı ama bu ihtiyacı gezegenimizi ve hayatta kalışımızı tehdit etmeyecek şekilde gerçekleştirmemiz lazım.
That is what we call a decarbonization strategy. It means reducing the carbon content of the energy system.
Karbondioksitsizleşme projeleri devam ettiriliyor mesela ve bu enerji sistemine bir katkı.
No one country can do it alone. No group of countries can do it in just a few years.
Hiçbir ülke bunu tek başına gerçekleştiremez ya da bir grup ülke bunu birkaç sene içerisinde gerçekleştiremez.
This is a difficult problem because it will require a generation to make this big change.
Bu çok zor bir problem çünkü bir nesile ihtiyacımız var.
It will require the whole world working together.
Dünyayı tamamen değiştirmemiz lazım birlikte çalışarak ama çok geç kaldık.
But we're very late. We've lost all the time. Every country's been pointing at each other rather than cooperating with each other.
İhtiyacımız olan zamanı hali hazırda kaybettik. Herkes işbirliği yapmaktansa parmakla birbirini suçlu gösteriyor.
And now we must get started. Next year in Paris, in December 2015, the target has been set to reach a serious climate agreement, one that really is going to transform the world energy system.
Önümüzdeki sene Paris'te Aralık ayında 2015 yılında bu hedef konulacak ve çok ciddi bir iklim anlaşması imzalanacak. Bir tanesi dünyanın enerji sistemini değiştirecek bir anlaşma ve bu konferanstan önce Türkiye G20'ye ev sahipliği yapacak.
Just before that conference, Turkey will be hosting the G20, the most important economies of the world. That will be an occasion to say, yes, we agree on solving the climate crisis.
Dünyanın en önemli ekonomileri bir araya gelecek. Bu vesileyle de evet biz de buna katılıyoruz. Bu iklim krizini çözme konusunda biz de varız demeli Türkiye.
This is very, very important. It's going to be a real opportunity for Turkey's leadership on the global climate question.
Bu çok çok önemli olacak ve Türkiye'deki liderler için de küresel problemleri karşılamak adına büyük bir fırsat olacak.
Yeni liderlik dedik. Bundan sonrası için olaya nasıl bakmak lazım?
Şimdi bundan sonrası için dünyanın globalleşmesinden bahsediyorsaksa, globalleşen dünya, Marshall McLuhan'ın vaktiyle söylediği dünya artık global bir köy demişti. Şimdi artık tam tersine dünya artık global bir kent. Profesör Sachs da böyle yaklaşıyor ve bu global kentin tabii İhtiyaçları, kaynakları kullanarak gelişen ihtiyaçları maalesef bu kaynakların tükendiği anda hepimize sorun yaratacak. Burada işte bu enerjiyle ilgili söyledikleri çok ön plana çıkıyor. Bütün bu kaynakları kullanırken hepsini doğru yönetmemiz çok önemli.
Evet. Bugün enerji dediğimizde ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu biliyoruz. Jeopolitik risklerle yağmur yağsa da barajların dolmadığını, %23'lere düştüğünü biliyoruz. İşte çok net bir şekilde sürdürülebilirlik diyoruz ve Profesör Sachs'a bir kez daha kulak veriyoruz.
We are an interconnected society, and as you say, we are now predominantly urban for the first time in human history.
Birbirine bağlı toplumlar haline geldik ve sizin de söylediğiniz gibi şimdi baskın bir şekilde insanlık tarihinde ilk defa bu kadar şehirlerde yaşıyoruz.
It was actually exactly this region, modern-day Turkey, but during the age of Mesopotamia, the birth of civilization, where agriculture began, settlements, little villages.
Özellikle modern Türkiye'ye baktığımız ve Türkiye'nin bulunduğu bölgeye baktığımız zaman uygarlığın doğuşunu Mezopotamya'da modernliğin doğuşuna tanıklık eden bölgeydi.
But in the thousands of years of human history, most people lived in villages, most people were farmers, most people were producing food for their survival.
Binlerce yıl önce küçük köyler vardı ve binlerce yıllık insanlık tarihinde hep köylerde yaşandı ve çoğu kişi çiftçiydi. Kendi hayatta kalma ihtiyaçları için çiftçilik yapıyordu.
Now we are an urban civilization, and we will become increasingly urban over the next decade.
Şu an şehirlerde yaşıyoruz ve giderek de daha şehirleşmiş hale geleceğiz önümüzdeki 10 yıllar içerisinde.
Today, about 53% of the world living in urban areas.
Dünyanın neredeyse üçte biri şehirlerde yaşarken 2050'de belki dörtte üçü şehirlerde yaşamaya başlamış olabilir.
By 2050, it may be 3/4 of the world population living in urban areas. Hundreds of millions of people will be new urban residents in the coming decades.
Yüz milyonlarca kişi yeni şehirliler olacak ve şehirlerimizin de bu gelişmeye hazır olduğundan emin olmamız lazım.
We have to make sure that our cities are prepared for this, not overwhelmed. There needs to be safe systems for water, for health, for education, for basic infrastructure.
İhtiyaçların karşılanabiliyor olması lazım ve bunların güvenli bir şekilde karşılanması lazım. Eğitim, temel altyapı, sağlık, su gibi ihtiyaçları akıllı sistemlerle çözmemiz lazım.
People don't want to sit in traffic jams for hours every day.
Kimse saatlerce her gün trafikte kalmak istemez.
It's huge challenges for urban design.
Şehir tasarımları için çok ciddi problemler var ve şehirlerin yaygınlaşmasını düşündüğümüz zaman, İstanbul'a baktığımız zaman da bunu biliyoruz.
And also, as the city spread, as Istanbul knows, it can destroy nature in the outside, the very nature that allows the city to survive, because Istanbul depends on the water supply north of the city.
Doğayı katletmeye çok hazırız. Yeter ki şehir ayakta kalsın diye. İstanbul mesela su kaynaklarına çok bağlı ya da
It depends on the green areas north of the city. But if those are destroyed as the urban sprawl spreads, then it's self-defeating and could be very, very damaging.
şehrin kuzey tarafı ormanlara ihtiyaç duymakta ama bu ormanları yok edersek kendi kendimizi de mesela yok ediyor hale geliriz.
If climate change continues the way it's continuing, the cities that are on the waterfront, like Istanbul, like my own city, New York City, like Beijing, like Shanghai, they're all going to be threatened by rising sea levels.
İklim değişikliğini düşündüğümüz zaman bu süreç devam etmekte. İstanbul olduğu gibi ya da benim kendi şehrim New York'a baktığımız zaman ya da Pekin'e, Şangay'a baktığımız zaman hep bunlar su kenarlarındaki şehirler ve artan deniz seviyesi bu gibi şehirlere çok ciddi bir tehdit oluşturacak.
This could be absolutely dramatic. This is another reason why we have to put a stop to the human-induced climate change.
İşte bu yüzden de Bu gidişatı durdurmalıyız ve insani kaynaklardan, sebeplerden kaynaklanan iklim değişikliğini durdurmamız gerekiyor.
So we need new thinking about smart urban planning, ways to ensure that the cities are livable, quality lifestyle, that they contribute to the quality of life.
Akıllı bir şekilde şehir planlaması yapıp şehirlerin daha yaşanılır, daha kaliteli bir hayat sunabileceğinden emin olmamız lazım ki hayat kalitemiz de artsın.
I love the fact that in my own city, New York City,
Mesela benim şehrimde New York'ta
Central Park, a major green area, has been preserved for 150 years.
Central Park var ve çok büyük bir yeşil alandır bu ve 150 senedir korunmaktadır bu park.
You can imagine it's the most valuable real estate in the world.
Tabii çok değerli bir yer aslında gayrimenkul açısından.
You could imagine developers saying, we want to develop that place, we want to build condominiums, we want to build apartments.
Mesela biz bu bölgeyi geliştirmek istiyoruz. Buraya residence'lar inşa edeceğiz, apartmanlar inşa edip milyonlarca dolar elde edeceğiz diyenler olabilir ama buranın yeşil bırakılması, buranın doğal bırakılması çok daha akıllıcaydı şehrin kalitesi içinde.
They would have made billions of dollars. But the city was smart enough to say, no, leave it green, leave the nature there, because that's for the quality of life of the city. So we need smart development that's attentive to the real needs of quality of life.
Bunlar gibi akıllı adımlar atılmalı ve hayat kalitesi için esas gereksinimler doğru belirlenmeli.
And this is an imperative in every part of the world, for Istanbul, for New York City, for Chinese cities which are choking in pollution right now.
Bu çok çok ihtiyaç duyulan bir şey. Dünyanın her yeri için, İstanbul için, New York için, Çin'deki şehirler için ki şu an Çin'de şehirler kirlilikten çok ciddi bir şekilde muzdarip durumda.
They need solutions to clean the air, to protect the water supplies. And this is why this challenge brings the whole world together.
Suyu temizlememiz gerekmekte. İşte bu problemleri düşündüğümüz zaman dünya parçalanmaktansa bir araya gelmeli.
Rather than dividing the world, it brings the world together. It's why also we have to put an end to the wars in Syria, in Iraq, and other places.
İşte bu yüzden yine aynı şekilde savaşlara son vermeliyiz. Suriye'de ya da Irak'ta ya da diğer ülkelerdeki.
Places like Aleppo and other sites which were the cradle of urban civilization are being destroyed now every day by this bombing, by the wars.
Baktığımız zaman bu bölgeler aslında uygarlığın beşiği de ancak şu an yok oluyor. Her gün bombalar yağıyor, her gün savaş durumu var ve bunlar hiçbir problemi çözmüyor.
It's useless. It doesn't solve any problems. We need to inspire people to work to solutions, not to be killing each other.
İnsanları birbirini öldürmek için değil, problem çözmek için teşvik etmeliyiz.
Evet, Profesör Sachs'ın sözleri böyleydi. Aslında İstanbul tespitleri de önemli, New York örneklemesi de önemli. Bir de tanım değişiyor. Kitaplar yeniden mi o zaman sürdürülebilirliği yazacak?
Evet, artık sürdürülebilirlik yeniden, başlangıç kitaplarının hepsindeki tanımlar değişecek ve tabii bütün bu tarifler yeniden yapılacak. Tabii bu yaşadığımız teknoloji devrimi de yeni bir çığır açılıyor. Bunda da demin de söylediğiniz gibi önemli liderlikler bekleniyor ve Batı demokrasileri de artık bu teknoloji devrimini kendine sindirerek uygarlık hamlesine devam etmesi gerekiyor.
Çok teşekkürler Dilek Bil. Röportaj için de teşekkürler. Sustineo İstanbul Sürdürülebilir İş Platformu kurucu ortağı. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kısacık araya gidiyoruz. Araya giderken de tatilinizi seçime göre mi ayarladınız diye sizlere soruyoruz. Kısacık aranın ardından haberlerle karşınızdayım.
Lider Factoring'in sunduğu program devam edecek.
İntegral.